Bak adın kimlerle geçmiş. Fatih Terimler, Muslera'lar, ondan sonra Falcao'lar. Gittiğin gün o kadar çok üzüldüm ki. Bir gecede gitmiş olmana rağmen. Hayır, ben gideceğim. Benim Avrupa hayallerim var. Burada kal. Bir gecede Fenerbahçe'ye gitmek için yolunu mu yaptın? Yazıklar olsun sana. Senin adın artık şanlı Galatasaray formasında yazamaz. Eğer ki bu forma benim Galatasaray'ın forması olmasaydı yakardım bunu bugün. Ama yakmayacağım. Daha güzel bir şey yapacağım. Bunu şimdi kesiyorum. Sen hiçbir şeyi hak etmiyorsun. Anladın mı? Sen hiçbir şeyi hak etmiyorsun. Sen ıslıklandın, yuhlandın diye Icardi tribünlere sırtını döndü. Selamını vermedi. Unutma, hatta sen çevirdin. Sen çevirdin insanlara şu hareketi yapsın diye. Sen gittiğin gün Fatih Terim'in yanına elini öptün. Kattığınız her şey için, bana Galatasaraylılığı öğrettiğiniz için teşekkür ederim dedin.